Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece 4 malzemeyle yapabileceğiniz brownie tarifi paylaşacağım. Malzemelerimiz: 2 adet yumurta, akını ve sarısını ayırdım. 110 gram un, 250 ml süt ve 500 gram çikolatam var. Öncelikle çikolatalarımı benmari usulü eritiyorum. Ocağımın altını yakıp sıcak suyu ekliyorum. Çikolatayı eriteceğim kabı tenceremin üstüne koyup çikolataları içerisine alıyorum. Çikolata eridikten sonra bir kabın içine alıyorum. Çikolatam katılaşmadan içerisine yumurta sarısı, süt ve unu ekliyorum. Çikolata, yumurta sarısı, un ve sütü bir kapta karıştırdıktan sonra yumurta beyazını köpürtmek için başka bir kap alıyorum. İçerisine 2 tane yumurtanın beyazını ekliyorum ve mikserle köpürene kadar çırpıyorum. Yumurta beyazını köpürttüm. Kıvamı bu şekilde. Ters çevirdiğim zaman düşmüyor. Yumurta beyazını çikolatalı karışımın içerisine alıyorum. Dıştan içe doğru karıştırıyorum. Hazırladığım brownie'yi yağladığım fırın tepsisinin içerisine aktarıyorum. Brownie'yi 160 derece önceden ısıtılmış fırında 15-20 dakika arası pişiriyorum. Brownie fırında 15 dakika piştikten sonra servis için dilimliyorum.
Browni tarifimiz bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak istiyorsanız kanala abone olup videomu beğenebilirsiniz.